Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte eski kullanmadığımız tek kalmış tabaklarımızı nasıl değerlendiririz onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi göstereyim. Bu benim eski kullanmadığım, yani tek kalmış bir tabak. Bunu şöyle internetten aldığım dekapaj, pirinç dekapaj kağıdıyla yapacağım. Yapmış olduğum örnekleri size önce göstereyim. Bir tane böyle. Çok güzel oldu. Bir tane böyle. Bunları ben duvara asacağım. Diğerleri de küçük ebatlarda kullanmadığım yine tabaklarım. Bunların etrafını yalnız boyayacağım. Şu gördüğünüz şekilde böyle. Evet, şimdi yapmaya, yapmaya başlayabiliriz. Gerçekten çok kolay. Önce, önce dekapaj kağıdımızı keselim. Bu modelimiz tam tabağımıza göre eşit olduğu için kenarlarını şimdi almıyorum. Önce ben yine Cadence'in kağıt yapıştırıcısını aldım. Tutkalını. Onu uygulayacağım. Fırça yardımıyla, isterseniz elinizle de uygulayabilirsiniz de, tabağımızın her tarafına sürüyoruz. Sürdükten sonra tabağımızı eşit tam kenarlarından şekilde yerleştiriyoruz. Evet, İsterseniz yavaşça kaldırıp şekilde büyüterek de uygulayabilirsiniz. Yapıştırabilirsiniz. Böyle yavaşça elinizle düzeltelim ki çok zor olmasın.
Sanki şuralarda hafif kırışma oldu. Hemen kurumadan düzeltme şansımız var. Bunu ne yapıyoruz? Üzerinden bir poşet yardımıyla bildiğimiz poşet yardımıyla böyle üzerinden bastırıyoruz. O e, verdiği potluklar gidiyor. Sanki biraz tabağımızda bu desen büyük oldu az bir ama sorun değil. Şimdi ne yapıyoruz? Fırça yardımıyla yapıştırdıktan sonra tutkalımızı üzerine tekrar uyguluyoruz. Bunu fırça yardım, fırçayla yapıyoruz ki iz olmasın diye. Bir yöne böyle. Bunu bekletip kuruduktan sonra e, zımpara yardımıyla bu kenarlarını keseceğiz. Evet, kuru, şu an kurudu. Bu kenarlarını gördüğünüz şekilde bu zımparadan, sünger zımpara bununla e, kesebiliriz. Yani bu şekilde yapıyoruz. Bakın. Kenarına sürterek. Yani daha öncesinde kesmeye çalışmayın. Daha düzgün çıkmasını istiyorsanız bugün bu şekilde yapmanız gerekiyor. Ha, hani tabağınıza, tabağınızın büyüklüğüne küçük gelebilir. O yüzden de kenarlarını boyamak için kesebilirsiniz öncesinde. Ama tam bu şekilde büyüklükteyse deseniz sonrasında kesin. Kesebilirsiniz.
Ben daha öbürlerini duvara asmadım. Ee, internet üzerinden bunun aparatları var. Onlardan alabilirsin ama ben farklı evde böyle e, yapıştırıcı var, bir onu deneyeceğim. Eğer o tutarsa onları almama gerek kalmaz. Gerçekten çok basit. Herkesin yapabileceği, herkes yapabilir. Yani yapması şunu on dakikamı bile almadı. Evet. Gördüğünüz şekilde bitti. Buralarda açık kısımlarda eğer kalkmış olan varsa onları da yani yapışkan sürüp yapıştırabilirsiniz. Sıkıntı yok yani. Bu şekilde tabaklarımız. Ha, ben bunları ilk kez yapıyorum. Yani bunları dün yaptım. Bu şimdiki yaptığım dün yaptım. Yani daha duvara asmadım. Ee, belki hatalarım olmuş olabilir ama yine de çok güzel oldu. Bakın. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.